Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Osman Cengiz Çandar. Buyurun Sayın Çandar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimiz bir Ekim'deki açılışından sonra bugün yeni yasama dönemindeki ilk birleşimini idrak etmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminin tüm halkımıza, tüm ülkemize esenlikler getirmesini, başta ülkemizin yıllardır üstesinden gelemediği Kürt sorunu olmak üzere tüm zorlukları aşmasını diliyorum. Başta temsil etmekten onur duyduğum Diyarbakır olmak üzere milli iradenin çiğnenerek keyfi kayyum idaresine teslim edilmiş olan yurdumuzun her köşesinde halk iradesinin yeniden hakim kılınmasında yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine büyük görev düşmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminde bu görevi yerine getirmesi arkamızda yazılı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ibaresinin gerçekten vücut bulması elzemdir ve Diyarbakır dahil bu ilkenin ihlalinden çekmekte olan tüm il ve ilçelerimizin büyük beklentisidir. Kayyum uygulaması bir daha geri gelmemek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminde tarihe gömülmelidir. Ülkemizin şiddetin son bulduğu, her türlü terör tehdidinden arınmış bir barış ortamına, huzura, halkımızın belini büken devasa ekonomik sorunların üstesinden gelinmesine ihtiyacı vardır. Temel özgürlüklerin korunabildiği, güvence altına alındığı, ifade özgürlüğünün sağlandığı ve gazetecilerin türlü gerekçelerle cezaevlerine konulmadığı bir Türkiye hepimizin özlemi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yerine getirmesi gerekli bir ödevi olmalıdır. Dün bu meclis çatısı altında bizi ziyaret eden Uluslararası Basın Enstitüsü heyetini karşıladık. Kısaca İngilizce baş harfleri I P I olan Uluslararası Basın Enstitüsü on iki Eylül askeri yönetiminde Türkiye'ye sık sık ziyaret ederdi. Bunca yıl sonra Türkiye'ye gelmeye başlamaları hayra alamet değildir. Onlardan Türkiye'de tutuklu gazeteciler bakımından dünya sıralamasında baş sıralarda olduğu bilgisini esefle dinledik. Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler adlı kuruluşun hazırladığı iki bin yirmi üç Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye yüz seksen ülke arasında yüz altmış beşinci sırada yer almaktadır. Bir yıl öncesine göre on altı sıra gerileyerek Rusya, Afganistan, Pakistan, Libya ve Sudan'ın bile gerisine düşmüştür.
Freedom House adlı uluslararası saygınlığı bulunan kuruluşun iki bin yirmi üç yılı Dünya Özgürlük Raporu'nda Türkiye otuz iki puanla özgür olmayan ülkeler kategorisinde görünüyor. The World Justice Project, yani Dünya Adalet Projesi adlı kuruluşun iki bin yirmi iki yılına ait hukukun üstünlüğü endeksinde ise Türkiye yüz elli dokuz ülke arasında, yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on altıncı sırada yer alıyor. Benzeri ölçümlerin ve endekslerin sayılarını artırmak mümkündür. Ortada ülkemiz hesabına pek iç açıcı bir tablo ne yazık ki görünmüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci yasama döneminin bu görüntüleri, bu izlenimleri ülkemiz gündeminden çıkarmasını ve hayırlı çalışmalar yapmasını ve hayırlı sonuçlara ulaşmasını bir kez daha canı gönülden diliyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, uluslararası sözleşmelerin onaylanması gündemine ilişkin Yeşil Sol Parti adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmelere uyma yükümlülüğü konusunda haklı kaygılar ve tereddütler bulunduğunu ifade etmek isterim. Bu kaygı ve tereddütler Cumhurbaşkanı'nın önceki gün yeni yasama yılının açılışı münasebetiyle bu kürsüde dillendirdiği görüşler ve sarf ettiği sözler nedeniyle iyice pekişmiştir. Cumhurbaşkanı'nın bu kürsüden sarf ettiği bazı cümleleri hatırlatmak ve dikkatinize getirmek istiyorum. Türkiye olarak altmış yıldır kapısında bekletildiğimiz Avrupa Birliği'nden herhangi bir beklentimiz yok. Eğer artık iyice lafta kalan tam üyelik sürecini sonlandırmak gibi bir niyetleri varsa kendileri bilir. Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkan cümleler bunlar. Bu cümleler şayet bir diplomatik pazarlık yapmak düşüncesiyle sarf edilmediyse, Türkiye'nin on yıllardır stratejik hedefini değiştirmeye yönelik Avrupa Birliği ile köprüleri atmaya hazırlık niteliğinde tehlikelerle dolu bir geleceği işaret olarak algılanmaya müsaittir. Nitekim Cumhurbaşkanı, biz demokrasi, adalet ve özgürlükler noktasında Kopenhag kriterlerini gerekirse Ankara kriterleri yapar, yine yolumuza devam ederiz demiştir. Bu, bizi Avrupa Birliği'ne bağlayan kriterleri terk edip başına buyruk biçimde demokrasi ve insan hakları ihlallerinde serbest kalırız demekten başka bir anlam taşımaz. Ankara kriterlerinin başka bir anlamı yoktur, başka bir yorumu yoktur, başka bir tercümesi yoktur. Nitekim Cumhurbaşkanı bu sözlerin hemen ardından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni hedef alan şu sözlerle konuşmasına yer vermiştir.
Bazı ülkelerin etkisi altında kalarak yetkilerini aşan, Türkiye'nin egemenlik haklarını hiçe sayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bizim de terör örgütleriyle aynı hizada sıralanan kurumların, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına saygı duymamız, ne de onların dediklerine kulak asmamız mümkün değildir. Bu cümleler tarihi niteliktedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni terör örgütleriyle aynı hizada sıralanan diye niteleyen dünyadaki tek devlet başkanı Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmuştur. Ama bu cümlelerin maalesef hiçbir inandırıcılığı ve geçerliliği olmadığı aklı selim ve vicdan sahibi herkesin malumudur. Cumhurbaşkanı bu sözleriyle, yani biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayacağız demiş oluyor. Ama bu bir anayasa ihlali niteliğindedir. Yeni bir anayasa vurgusu yapanların yürürlükte olan anayasaya üstelik kendi iktidar dönemlerinde eklenen bir hükmü yerine getirmemeleri ibret verici bir haldir. Anayasanın doksan ikinci doksanıncı maddesinin yedi Mayıs iki bin dört tarihinde, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde şu ibare eklenmiştir. Usulüne göre yürürlüğe konmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Bunlar hakkında Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşma hükümleri esas alınır hükmü konmuştur. A İ H M kararlarını uygulamaktan egemenlik mülahazasıyla kaçınmanın hiçbir geçerliliği de yoktur. Türkiye'yi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde uzun yıllar yargıç olarak temsil etmiş değerli hukuk insanı, bu meclisin eski bir üyesi Rıza Türmen şu hususu vurgulamıştır. Türkiye, İnsan Hakları Sözleşmesi'ne kendi iradesiyle taraf olmuş ve egemenliğini sınırlayan taahhütler üstlenmiştir. Örneğin, sözleşmenin, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin birinci maddesiyle sözleşmede yazılı hak ve özgürlükleri kendi yetki alanında herkese sağlamayı taahhüt etmiştir. Sözleşmenin on dokuzuncu maddesi ile bu taahhütlerini yerine getirmediği takdirde bir uluslararası mahkeme olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından yargılanmayı ve sözleşmenin kırk altıncı maddesiyle mahkemenin alacağı kararları ve bu kararların bağlayıcılığını kabul etmiştir. Bunların hepsi egemenlik haklarının kendi iradesiyle sınırlandırılmasıdır.
Bu kadar açık, bu kadar basit. Bir karar vermek zorundasınız. Ya Türkiye'nin altına imza koyduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bağlı kalacaksınız, ya Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın doksanıncı maddesini uygulayacaksınız, ya da hukuku ve insan haklarını ihlal edeceksiniz, anayasayı ihlal edeceksiniz, kural tanımayacaksınız. Eğer Türkiye'nin imzasının şerefini koruyorsanız, eğer Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uyacaksanız, o takdirde Edirne'de yedi yıldır haksız, hukuksuz biçimde özgürlüğünü gasp ettiğiniz, bu meclisin uzun yıllar üyesi bulunmuş Selahattin Demirtaş'ı ve hukuku ayaklar altına alarak Silivri'de hayatının altı yılını çaldığınız Osman Kavala'yı serbest bırakacaksınız. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, dolayısıyla anayasanın doksanıncı maddesini uygulayacaksınız. Tam dokuz yüz altmış altı haftadır İstanbul'da yakınlarının cenazelerinin bulunmasından gayrı hiçbir çabası ve amacı olmayan cumartesi annelerinin anayasanın öngördüğü toplantı ve gösteri hakkını kullanmasına engel olarak, ayrıca bu konuda verilmiş olan Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımayarak her hafta onlara zulmetmekten vazgeçeceksiniz. Avrupa İnsan Hakları kararlarını uyguladığınız takdirde ise, Anayasa Mahkemesi kararlarına saygı gösterdiğiniz takdirde ise, Türkiye'yi hukukun üstünlüğü ilkesinin hüküm sürdüğü bir ülke haline getirmek için yükümlülük altına girdiğiniz takdirde ise, ancak bunları yaptığınız takdirde, bunu, bunları yerine getirdiğiniz takdirde işte o zaman temel hak ve özgürlükleri güvence altına alacak yeni bir anayasa önerisiyle bu meclisin önüne gelmeye hakkınız olur. Cumhurbaşkanı bugün bir kez daha bir konuşmasında yeni anayasa konusuna değindi. Bugün şöyle dedi. Yeni anayasa talebine siyaset kurumu başta olmak üzere kimsenin kulak tıkama lüksü yoktur. Yeni dönemde milletimize verilecek asıl müjdenin Türkiye'yi sivil, kuşatıcı, özgürlükçü bir anayasa ile buluşturmak olduğu anlaşılıyor. Böyle dedi. Bugün dedi. Öyleyse Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmelerin gereğini yapması gerekir. Attığı imzanın şerefini yerine getirmesi gerekir. Uluslararası sözleşmelere uyması gerekir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni uygulaması gerekir. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyması, onları uygulaması gerekir. Basın özgürlüğünü yerine getirmesi gerekir. Halk iradesini kayyım uygulamalarıyla gasp etmemesi gerekir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir şeklindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düsturuna saygı göstermesi gerekir. Bunlar yapılmadığı takdirde, aksi halde kimseyi inandıramazsınız. Türkiye'yi de yüz yıllık yolundan ve özgürlük ve demokrasi arayışından da ne yapsanız geri çeviremezsiniz. Sayın milletvekilleri, sözlerime son vermeden önce sizlere bir adalet haykırışını aktarmak istiyorum. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararıyla Gezi Parkı davasında on sekiz yıl cezası geçen hafta onanan Çiğdem Mater, e, dün e, bazı e, medya e, kanallarında yayınlanan e, bir mektubunda şunları ifade etti. Oradan bir bölümü size okuyacağım. Önümde Türk milleti adına diye başlayan bir Yargıtay ilamı duruyor. Hepiniz adına yani. yetmiş sekiz sayfa boyunca iki bin on yediden beri yaşadıklarımızın sorumlusu, tek satırı bile doğru olmayan iddiaları bu kez de Yargıtay hakimlerinin doğru kabul ettiğini ve hakkımızda istenen cezaların bu kabulle onandığını okuyoruz. Her bir satırı hukuk fakültesinde bunları aman ha sakın yapmayın diye ders olacak fezlekelere, iddianamelere, gerekçeli kararlara, istinaf kararlarına, tebliğnamelere bu kez de Yargıtay ilamı eklendi. En alt derece mahkemeden en üstüne Türkiye adalet sisteminin her basamağı için çok üzgünüm. Bu olanlar her nasıl iki bin on yediden beri bu tuhaf ve saçma sürece maruz kalan sekiz kişiye özel değil değilse, şimdi Silivri ve Bakırköy'deki beş kişiye özel değil. Gerçeklikten kopmanın, yalanı doğru saymanın, çürümenin sıradan örnekleriyiz. Bize özel değil, herkese olur. Herkese olabilir, herkese olacak. Küçücük bir örnek. Yargıtay'ın hakkımdaki on sekiz yıl cezayı onaylayan, onayan beş hakimi şöyle diyor. yirmi yedi Haziran iki bin on üçte yapılan Garaj İstanbul toplantısına katıldı ve bu hususun fiziki takip tutanaklarıyla doğrulandığı. Kanıtla geliyor yani. Fiziki takip var, fotoğraf var diyor. Ben misal dava dosyasını değil bir dış göz okusam fotoğraf dermiş derim, gitmiş derim. Zira koskoca Yargıtay'ın olmayan fotoğrafa var diyeceği aklıma gelmez. Peki işin aslı ne? Ben o tarihte ve saatlerde İzmir'de sinemaya dair bir kamusal toplantıda sahnedeyim, konuşmacıyım. Bu kanıtlar daha ilk yargılamada mahkemeye sunuldu ama belli ki yüksek mahkeme gerçekleri görmek, görmezden gelmeyi tercih etmiş. Ne diyor Yargıtay ilamı? Vicdani kanıların kesin, tutarlı ve çelişmeyen verilere dayandığı anlaşıldığından hükmün onanmasına. Yani Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi hakimleri benim aynı anda İzmir ve İstanbul'da olabileceğimi kesin, tutarlı ve çelişkisiz bulmuş. yetmiş sekiz sayfalık kararın her bir satırı beş insan, beş hayat için böyle örneklerle dolu. Söz ettiğimiz şey hayatlarımız, insan hayatları. Şaka değil, gülecek bir şey yok. Bu haykırışı Türkiye'nin her köşesinden gelen benzer haykırışlara kulak verin, kulaklarınızı tıkamayın sayın milletvekilleri. Sizlere çok teşekkür ediyorum.